Aa, kuş kafesi yapma yarışması.
Başka ne yazıyor dede?
Tüm çocuklar davetlidir ve yaptıklarını getirebilirler. Kuş kafesini çocuklar büyüklerin yardımı olmadan yapacaklarmış.
Ben yapabilir miyim acaba?
En iyi kafesi yapana ödül olarak para vereceklermiş.
O zaman kazanırsam yeni bir bisiklet satın alabilirim. <laughs>
İlk paranı kazanabilmen için iyi bir fırsat işte.
Ama yani bunu kendim yapacağım öyle mi?
Evet, öyle yazıyor. Büyüklerin yardımı olmadan.
Tamam. Oh, of ya.
Tebrik ederim evladım.
Baksana dede, çirkin oldu. Bununla asla yarışmayı kazanamam.
Aa, hemen ümidini kesme.
Sen bana yardım etmediğin için güzel olmadı.
Ama sana yardım etmiş olsaydım kuralları çiğnemiş olurduk.
Kim bilebilirdi ki?
Biz biliyoruz ya.
Olsun. Ne olmuş yani?
Meyve suyunu iç hadi. Sana bir hikaye anlatayım. Çok uzak bir ülkede bir kral yaşarmış. Adaletli bir idareciymiş ve ölümü yakınmış. Çocuğu yokmuş ve yerine kimin geçeceğini bilmiyormuş. Kral ölümünden sonra ülkesini adaletle yönetecek, dürüst ve samimi birini bulmak için kararlıymış. Ama böyle birini nasıl bulacaktı? Uzun bir müddet bunun üzerinde düşünüp durdu. Ve aklına bir fikir geldi.
Bu küpün içi tohumlarla doludur. Ülkemdeki her genç adama bir tane tohum vereceksin. Bunu alıp ekecek ve bir ay sonra bu tohumdan elde ettiğini buraya getirecek. Böylece ben de varisimin kim olduğuna karar vereceğim.
Ey ahali! Duyduk duymadık demeyin. Kral kendine bir varis arıyor. Ülkemizdeki her bir genç adam gelip bir tohum alacaktır.
Bana da ver, bana da. Bana da, bana da. Bana da. Bir tane de bana ver. Bir tane de bana ver. Anne, kraldan bir tohum aldım. Dediler ki bu tohumdan bir ay sonra her ne yetişirse onu geri götüreceğiz. Ve kral böylece kendisine bir varis seçecekmiş anne.
Sana denileni yap. Ama çok şey bekleme oğlum.
Genç adam tohumun yeşermesi için elinden geleni yapar. Günler geçiyor, genç adam uğraşıyormuş. Ama saksıda bitkiden hiçbir eser görünmüyormuş. Ne kadar uğraşırsa uğraşsın bir türlü tohumdan bir filiz çıkmamış.
Gördün mü? Uğraşmanın faydası olmuyor.
Bekle de sonunu bir dinle.
Üzülme. Sen elinden geleni yaptın. Önemli olan budur.
Büyük kralımız, bana vermiş olduğunuz asil tohumdan yetişen bu hediyeyi kabul ediniz.
Hmm. Hı hı.
Asil kralımız ben olmadı. Asil kralımız ben bir şey yetiştiremedim efendim.
Ha? Hmm. Dürüst adam. Sen benim adaletli varisim ve benden sonraki kralsın.
Ah.
Size vermiş olduğum tohumların hepsi kaynatılmıştı ve filizlenmesi mümkün değildi. Şu önümde gördüğünüz birbirinden güzel çiçeklerse samimiyetsiz insanların sahtekarlık meyvelerinden başka bir şey değil.
Sen elinden geldiği kadar en iyi kafesi yapmaya çalıştın. Önemli olan da budur işte. Dürüstlük her zaman faydalıdır. Sahtekarlıksa eninde sonunda ortaya çıkar.
Aslında kuş kafesin pek de fena sayılmaz. Öyle değil mi dede?
Önemli olan emektir, gayrettir evladım. Mükafatı eninde sonunda gelir.